Neden oynuyoruz? Yani dün şampiyon da oynamıyoruz çünkü dün şampiyon üçüncü mü ikinci olduk. Fenerbahçe kazandı. Yok. Kim kazandı lan dün? Ne Gaziantep? Evet. Bitti, bitti bir kupa var. Süper Lig iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç. Ben biz kazansaydık ama. Gaziantep. İlk on birde cidden yok. İkinci olmamıza rağmen. Alanyaspor kazanmadı. Neden burada da ilk Fenerbahçe T B B'de Giresun yirmi Antep'te Spor'da iki bin yirmi ikide burada Gaziantep iki bin yirmi üç Süper Lig. Napoli, Napoli, ananın oldu. Mart geçmişine bakarak kaçıncı sırada olduğumuzu görebilirsiniz. Bitti oyunu batlıyor kamına koyayım. Bir kere yedi yenmiştik bu o çok güzeldi. Dün oynuyordum. E-Futbol iki bin yirmi iki Hatay yüzünden gol yedik ve kaybettik. Hem de Napoli Inter'de. Yani. Hadi dört lan. Unutma gelen de gidiyor. Balen gelen geliyor. Bu takımlar. Liga iki bin Levent Espanyol Almanya'ya gidiyor. Araba geldi, printing geliyor. Artık Forza. Git kalın. Niye çok yenemiyorum lan? Hayır. Gaziantep. Gaziantep bir bok yapamaz. Tövbe tövbe. Yapamaz ki. Daha yeni geliyor bir alışkın değiliz de. Yani çok alışkınız. Yenilmek değdin. Bekleyeceğiz, korkuyoruz. Gaziantep nerede çıktık? Gaziantep'te Galatasaray Türkiye destekleyen. Hayır. Değil mi lütfen? Hayır. Hı. Artık kim olacak? Bizim iki milyona gitme. Gaziantep. İnşallah bize ağaç almaz. Hayır. Kartı takıma gitti amına koyayım. Fuck. Yunan. Oraya çıkın bak. Diyor ki bütün değil mi derin alanına hala tuvalete diyor. Korkuyorum amına koyayım. Bak bu da Konyaspor. Bir de <clears throat> Gaziantep. Süper Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kaldığımız bir iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç. Bunu atmayacaktım da atacağım geldi amına koyayım. Tövbe diyorum. Zaten Süper Lig kaldı.
Yarın maç var. Pa Pazar mıydı? Pazar? Pazar günü herhaldeydi maç. <clears throat> Şey yapalım gibi kazandık. Antalya adı? Ne? Antalya'da kazanmış. Napoli altı bir kazanıyor. Demidin ilaçı verdi bu yardım. Değil mi? Bugün maç yapmadıydık peki. Sen top piyasası. Demidin ananı laciverti boyadım. Sen bunun bu kadar mı? Lady Olimpi Olimpi'den gelmiş. Tayland, Bursa'da gitti, tek Bulgar'da gitti. <clears throat> Ende Galilei, Biedik, Hattavai, Sitmael Tipe, Jet Martinet ve Lea. Lea Dupai, Olimpik'ten gelmiş. Jet Martinet, Napoli'den. Hattavai, Benfica, İsmail, İsmail Tipe, Bandırma Depor. Biedik, Art'tan, Atan Maker'den Galatasaray. Leo Dubai de Galatasaray. Kim bilir ne onun artı var. Tövbe tövbe. Galatasaray. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Kerem Aktürk. Kerem Aktürkoğlu bir hepten doğdu. <clears throat> Yönetimden yirmi birinci de. Değil mi biz kim ayıracağız? Martinez çok çok.
Değil mi bir tane maç lazım. E biz yandık zaten. Direkt maç oynamayak. Bir iki ganç atıp bekleyelim. Değil mi düşünen tuvalet diyor. Karışa. Ha, Mustafa. Hadi Kerem. Napoli iki atmış adam. B B K'dalar da kazan. Ben şey ben de ondan. Arkadaşlar yoruma yazın. Şampiyon olabilir miyiz? Yani bu kadroyla şampiyon olmamak çok ayıp. Dünyanın en iyiliği var. Yani hem Diğer Martinez hem de tabii Torrent'e de alak mı? Yok, o bağladı. Sevmedim yani. İnşallah bir gün kazanırlar. Hiç gelmediler. Düşe bir şey söyleyeyim mi? Durun. iki bin yirmi ikide geldiler. Bir kere daha video çekmeden geldiler. Daha gittiğinde hemen de yani çok alakalı bir takım. Napoli ne bu? E, yok o değil. Doğdu bir hep tane doğdu.
Hayır. Mal Beşiktaş üç demir mal. Bütün sattı ama yazıklar oldu.